Efendim malumunuz adaylığımızla yeni bir siyasi hareket için Bismillah dedik. Millete davamızı, derdimizi siyasetle anlatmalıyız diyerek uzun bir yola çıktık.
Muhterem hocam, zat haliniz takdir edilen, sevilen, bu ülke için büyük umutlar vaat eden bir şahsiyetsiniz.
Estağfurullah efendim.
İslami hassasiyetinizi de biliyoruz. İktidara yürümeniz takdire şayan. Lakin bu iktidarı ve devleti ele geçirmek için gizli hareket etmek daha evladır. Siz zeki bir insansınız. Siyaset Müslümana yakışmaz. Bırakın vekilliği mekilliği, eğitimciler, subaylar, memurlar yetiştirerek hassas planlarla devletin içine salım, içten çökertip fethedelim.
Ne münasebet efendim? Bu nasıl bir düşünce böyle? Bu devlet bizim devletimizdir. Bu devlet bin yıldır Müslüman bir devlettir. Bizim davamız devlete hakim olmak için hile ve desiseye sarılmak değil. Aksine bu devleti kendisine musallat olan hainlerden ve gafillerden kurtarmaktır. Bunun için illegal yollara gitmek de ne demek? Biz meşru dairede hareket ederiz. Biz siyasetiyle, kültürüyle, sanatıyla devletimizi, milletimizi ve gençlerimizi aydınlatarak milli bir nizam inşa etme davasındayız. Hem sizin telakkiniz ve stratejiniz İslam'de değildir. Bu düşünce ancak ve ancak nefse ve düşmana hizmet eder.